Bizler için bildiğimiz ama imanımızın gereği olarak da sabrettiğimiz konulardır. İnna Allâhe ma'as-sâbirin. Müslümanlar için biz buna sabredeceğiz. Ve ya kardeşimin özellikle ve öncelikle ailesine Rabbimden sabırlar niyaz ediyorum.
Amin.
Tüm milletimizin başı sağ olsun.
Amin.
Fakat biz durmadan, yılmadan bu vesileyle şunu da söylemek durumundayım. Bir taraftan tabii Van'daki bu hadise, bir diğer taraftan İdlib'de şu anda yaşadıklarımız ama karşı tarafa da bedelini çok ağır ödettiklerimiz var. Zira biz biliyoruz ki Şehitler Tepesi inşallah boş kalmayacak. Ve Şehitler Tepesi boş kalmayacağı için de bizler şehadete ürkerek, korkarak değil, tam aksine gülerek, adeta sevgili Peygamberimizin keşke ben de o makama ulaşsaydım niyazında olduğu gibi bu şekilde yürüyeceğiz. Ve şu anda biz Cihan kardeşimizi bu şekilde uğurluyoruz. Rabbim sevgili Habibine Cihan kardeşimizi inşallah vaadiyle komşu eylesin.
Amin.
Bu vesileyle ben de tüm aileye ve milletimize başımız sağ olsun diyorum. Ordumuzun, tüm polis teşkilatımızın başı, jandarmalarımızın başı sağ olsun diyorum.
Amin.
Ve bu vesileyle tekrar ruhi için El Fatiha.